Hepinize selam dostlar. Selam dostlar, bugün Team Fortress 2'de Pyro ile dünyanın en mükemmel oyuncusu nasıl olursunuz onu göstereceğim. O zaman bir soruyu başlayalım. Yapılmamış bir kontratımız var. İnan göre umurumda değil. Pyro'nun arkadaşlar çok önemli bir taktiği var. Diyeceğim. Bakın arkadaşlar, benim yaptıklarımı yapın. Sümsük gibi yapışın. Gördünüz mü, öldü. Sümsük gibi yapışacaksınız. O zaman gel maça geçelim. Hoye! Dostlar, e-sporcular da diyor ki Pyro oynarken lordinek'in yaptıklarını birebir yapmanız gerek. Duramadı. Bana ne? Dursak bir boka yarıyor. Ölmeden şöyle bir... Bizde medik yok değil mi? Helal. Bir dakika dur şimdi. Her çekecektik ağzına. Mükemmel rehberimizi çek. Lan. Pinge bak. Bakın silah aldınız. Bum çiki. Tuttu tutmadı bana ne? Attın sen. Sen emek gösterdin mi gösterdim. Bak izle. Bakın adam koşuyor ya. Bak hiç umurunuzda değil, siz şeye basın. Bak gördünüz mü öyle. Ben size ilk taktiğimi vereyim. Bu arada item dizilişime bir bakın istiyorum. Üçün alın, şapka bu. Çok yakışıyor bence. Evet, ilk taktiğimizde sümsük olos taktiği. Taktik nedir? Sümsük. Arada sağ tık da atın, Allah günah yazmaz, merak etmeyin. Bakın adama sıkıyorsun ya. Sen onu ölene kadar salma. O seni salana kadar veya o ölene kadar. Allah onun belasını versin. Gördünüz mü? Nasıl ikisini de aldım. Canımız az da öldük ama sümsük olos taktiğini anladığınızı umuyorum. Çünkü sümsük olos taktiği gerçekten çok basit. İkinci muhteşem şeyimize geçelim. Bunun adı spy gıcık etmek. Buna bazı artistler spy check falan bir şeyler diyor ama siz bunu böyle etrafta böyle böyle dolaşarak yapabilirsiniz. Bu şekilde spyların oyununun ağzına sıçabilirsiniz. Çünkü bu size keyif verir sonuçta, değil mi? Bunu abartı şekilde yapın ki spylar daha çok gıcık. Pardon. Neyse dur. Evet, o spy mesela.
Allah dur. Durmuyor değil mi? Bir dakika. Evet. Heavy gördük. Şimdi Golos. Şimdi Golos. Oo, güzel bir sniper yedik ama güzel böyle oradan döndürdük. Helal olsun Gumba. Size en destansı tekniği ve gameplay'i yapacağım. Değil. Mouse hareketlerime dikkat edin. Evet, kovalıyoruz. Acımayın. Şimdi bakın, ben biliyorsunuz bir Pyro sporcusuyum. Her günüm Pyro oynayarak her günümü rezil ediyorum. İnsanların sinirini bozuyorum ve botların tam zehir olması gereken ben değilim. Evet, Pyro'daki en önemli amaç milletin oyununu zehir etmek. Bu şekilde saygınlık kazanabilir. Ama karşı takımda birazcık ailevi değerlerimize hakaret yapabilir. Biriklendik bana ne? Yani. Gel. Sen şey misin? Bakın spy check deniyor bana. Spy check. Umarım siz de benim gibi en profesyonel, en harika, en muhteşem Pyro oyuncusu olabilirsiniz. Çünkü ben en profesyonel, en muhteşem Pyro oyuncusu. Ve size öğretmek istedim nasıl oynanır. Umarım işe yaramıştır video. Milletin oyununu zehir etmeyi asla ve asla unutmayın. Ve spy main'lerin size çok küfür etmesi ve bir anda gelip milletin ağzını burnunu kırma. Ve arkadaşlar size ufak bir hatırlatma daha yapayım. Chatte anne, babanız, hatta belki babaannenize kadar küfür edebilirler. Takmayın arkadaşlar. Siz oyunuza bakın. Çünkü bu sadece bir oyun.